Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Aslında sizinle oynamak istediğim başka bir oyun var. Ama ben bugün bir çılgınlık yapacağım ve dört tane birden video çekeceğim. Bu yüzden zamanımız kısıtlı. Hemen oynamak istiyorum. Ben bana Rosa geldi.
Composting.
Hem de Wasabi gücü de geldi. Rosa'nın wasabi gücü em, temel saldırısıyla bir çalı çıkarır ve çalılarda saklanan düşmanları takım arkadaşları için görünür yapar. Böylece çok kolay bir şekilde yenebilirsiniz. Bu yüzden sıcak bölge seçtim zaten şu an. Hızlı olalım. Pek konuşmayalım, dikkatimiz dağılmasın. Herkese iyi günler.
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.
Tara.
Fungus. Hello, hello, hello. Time to blossom. Time to blossom. You're having a laugh.
Hangisi? Hızlı olalım, iki dakika şimdiden geçti. Her video on beş dakika olacak. İnşallah şu, şunu çabucak alabilirim. Bu yüzden buraya giriyorum. Yani burada en iyi stick olurdu benim için. Çılgın acı. Galiba bir tane biletim var. Bu yüzden çok iyi oynayacağız.
Ve karşıya hiçbir şey gelmedi. Şimdi bitti. O o o o o o o. Tek başıma Mortis'i öldürdüm. Aferin bana. Snaggle snaggle snaggle. Şu an ben bir şey yapmama bile gerek yok da. Royal gol attı. Ben de hemen kafaları atıyorum. Uf. Çok fena. Royal yine gol attı. Maç bitti. Bence en iyisi bendeydi. Aga bendeydi. Aga bendeydi. Aga bendeydi. Muzlu. Aga bendeydi. Aga bendeydi. Aga bendeydi. Muzlu. Evet, gerçekten de bir biletim varmış. Ben e, soya sosu lekesine gireceğim. Yani Oni avına. Burada en iyisi
So awesome.
ben Colette seçiyorum. Ve aksesuarımı alsam özveri Colette'in sonraki atışı fazladan bin iki yüz hasar verir. Bekleme süresi on saniye. İyileştiren atış. Etkinleştirildiğinde Colette atışlarıyla verdiği hasarın yüzde seksen kadarıyla beş saniye kendini iyileştirir. Bekleme süresi on yedi saniyeymiş. Ama ben istemiyorum. Direkt suya geçiyorum. Hız alanı değil. Yıkım alıyorum. Duvarları yıkacağım. Ama bence onu girmeyelim bu yüzden. Benim gireceğim şey galiba elmas kapmaca olacak. Ve başlıyoruz. Hazırsanız alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu da açmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bizim takım çok kötü geldi. Karşıda Rosa var falan filan işte. Sigma Girls. Hop.
Şimdi işleriniz işinizi bitir. Hayır, are you? Ne? Hayır. Du, du, du. Düelloda e, sinirimi atacağım.
Bubble Trouble! Mister Bat wants to play.
E, e, e,
Can I kick it? Okay, challenge accepted. Uh, your face. It's on.
This is so cool!
So awesome. This is so lame.
e, en güçlü karakterlerimi seçtim. Bir
Up and top.
Gel, korktun mu? Bu Amin Cup.
That was too close.
Nasıl? Nasıl?
I see you!
Gel.
I see you!
I see you.
Get away from me! This is so lame. Don't look at me! Assault and buttery.
Görevlerde olan ler bu çok iyi, iyi.
Free refills on Foot Punch.
Ne?
Okay, challenge accepted.
İki vuruşta yuhu.
No one defeats the bag.
Gel. yedi bin beş yüz.
For the adversary. Okay, challenge accepted.
Yine iki vuruşta. Yay! Woohoo.
I'm popping off, losers! <laughs> It's time for some action.
It's time for action.
Assault and buttery.
Ben çok çılgın bir şey yapmak.
Buenas noches.
Ve dokuz yüz can verdi. Canı kaç şu an?
Buenas noches.
Uf. on bir bin üç yüz kırk.
Alevli atlayışı alacağım sonra. Sonra da suplex desteğini alacağım. Ve bu işi bitireceğim. Son üç dakikamız. Sonraki video için alttan videoyu ya bir like gelsin hadi. Bir like. Bir like. Ne? on iki bin iki yüz kırk mı? Yes yes yes. Neredesin Çeli? Lan. Lan. Ultisi geldi. Fruit punch. Gel gel gel. Bak arkadaş olan. Tamam mı? Bu. Kır. Ne yapıyorsun lan şöyle kır. Anam yine zehir geldi. El Primo. Tabarik over. Sayar mı hor hor. Evet. Evet El Primo. Sayar mı hor hor. Neredesin? Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Elma, elma, elma dedim. Sana çıkma demem gerekirdi. Haber vermeliydim.
El campeón.
El Primo el campeón.
El Primo.
Bir, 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 bir saniye. <gasps> Lan! Gördüm. Kitabın içini gördüm. Siz de gördünüz mü?
This is so cool!
Gördünüz mü? Abi! Au! Her neyse. Uf.
Altın iki mi? Bunu geçemeyebilirim. Bana şans dileyin. Şans. Şans. Eh eh. Aç baba. Ah. Frank baba yapma. Abim. Aa. Frank abi. Yapma lan Frank abi. Bak yaparsan döverim ha. Yok mu oğlum, yok mu? Hadi atlıyorum. Ya. Gel lan Emir. Ems Emir. Sayar mehor hor. Bu maçtan sonra video bitiyor arkadaşlar. Üzgünüm. Sayar mehor hor. Hırrrr. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.